Among Us oynayacağız. Neden bugün okulda değilsiniz diye sorarsanız, bugün öğretmen gelmemişti. O yüzden ben de video çekeyim dedim. Bu kanalda ilk defa Among Us çekiyorum ama oynadığım oldu. Ta eskiden de oynuyordum tabi. Sadece şimdi değil. Neyse. İlkten çok konuşmayalım. Siz güzelce izleyin. Arkanıza yaslanın. Yiyeceğinizi alın ve bekleyin. Çok konuşmayacağım. Aa, şimdi görünmez olma yeteneği var bende. Görünmez oluyor. Olup öldürebilirim. Nerede bir tane adam var? Şuraya gideyim, dur. Hayal et. Hı, görecek. Tamam. Bizimkiler öldürmüş bile, ben çok yavaşım. Kim diye diyorum ama bu ne demek diye sorarsanız yani kim demek diye biliyorum ben. Bil, öyle doğru bilmiyorum, bilmiyor da olabilirim. Kiraya vermişim. Skip vote mi versem ben? Skip vote verdim. Skip ve skip vote'ye bastığımız için atılmam. Aa, atıldı. Skip vote'ye üçten fazla kişi e, bassaydı belki şey olabilirdi. Kestim. Nerede bu?
İnşallah atılmayız ya. Yanlışlıkla bastım. Şey suç atacağım. J J'ye vereyim. Ama o çıkmazsa beni suçlu bulabilirler. Yok. Ama ben J J'ye vereceğim. Kira kira kira. Ana keşke öldürmeseydim. Kesmiştim ya. Hepsi öldürdü. Hepsi öldürdü. İnşallah kanka atılmaz veya ben atılmayayım. Yani kanka derken Poki'yi atılmaz. Park, Among Us Park Part iki istiyorsanız veya Part üç istiyorsanız yorumlara yazmaya yorumlara yazmaya unutmayın. Yazmayı unutmayın. Hmm, abimle oynamamı da istiyorsanız yazabilirsiniz işte. Of! İki kişi şeye bastığı için skip T'ye öl şey olmadı. Şuraya gideceğim. Kaç. Uf, kankammış tamam. Yani kanka derken hep kanka diyorum. Böyle şeymiş. Imposter olan bu maçta kanka. Yani kankam dediğim kişi yani Poki'yi, yani tanımadığım biri ama şey yani imposter kankam. Neyse. Kira. Kira öldü. Biz hangisini öldürdük? Şunu maviliği mi öldürdük? Aha. Gittik. Bekleyin, bela alacağım size. Ölün. Geberin. Gitmeyin. Şifreliği keseceğim bu sefer de. Şu sıfır iki.
<laughs> Dory, Dory. G G G G G G G G G. Oo, ez dedi. G G G G G G G G G G. İnşallah bu sefer masum olurum. Bu ne? Bu. Ama ben bununla mutluyum. Bu. Bunu takayım. Bu daha iyi, tamam. Petime bakacağım bir dakika. Hmm. Bunu seçeceğim bu sefer. Pets. Bunu seçeyim. Yok yok yok. Pet, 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 pet. Neyse. Bu nasıl şans? Bu nasıl şans? Şans. Oğlum arkadaşlar bu kadar üst üste iki kere ilk defa katil oluyorum. Üst üste iki kere ilk defa katil oluyorum. Ve çok şaşırdım. Hmm, Aha en sevdiğim kısma geldik. Yok, arkadaşıma dönüşmeyeceğim ya da. En sevdiğim katil de şey, birisinin kılığına dönüşmek. Ana çok az kişi var. Çok az kişi var. Çok az kişi. J J'ye dönüşeceğim. J J J J J. Ben Vote'ye basıyorum. sekiz dakika olmuş. Bu part part olabilir arkadaşlar. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bak bunu her zaman söylüyorum. Hmm, İstediğiniz, benimle oynamak istediğiniz bir oyun varsa bana söyleyin. Ben sizle oynayayım. Veya isminizi ya söyleyin bana bir tane oyunda. Mesela Brawl Stars'ta. Onun gibi şeylerde isminizi söyleyin. Kodunuzu söyleyin. Ben size size arkadaşlık isteği atarım zaten ve oynarız. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Hmm, videomuz bu bugünlük. Bay bay.